Mesudiye Belediye'mizin Yöresel Ürünler adlı mağazamızın açılış törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz.
Mesudiye Belediyesi'nin İstanbul Ümraniye'de 3. Yöresel Ürünler Mağazası'nın açılışı gerçekleştirildi. Ümraniye'de Ordu Mesudiye Yöresel Ürünler Mağazası'nın açılışına Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Mesudiye Belediye Başkanı İsa Gül, Ordef Başkanı Sabri Çelebi, Ordu Basın Kuruluşları Derneği Başkanı Sefai Uzunyurt, AK Parti İstanbul Milletvekili İsmet Uçma, Kağıthane Belediye Başkanı Mevlüt Öztekin ve Ümraniye Belediye Başkan Yardımcısı Yavuz Selim Tuncer, MESTEF Başkanı Adnan Yılmaz ve vatandaşlar katıldı. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler açılış konuşmasında Mesudiye Yöresel Ürünler Mağazası'nda Mesudiyelilerin damak hasretini giderebileceğini ifade etti.
Sayılamayacak kadar zengin bir aileyiz biz İstanbul'da ve ikinci nüfus olarak da gerçekten İstanbul'un kalkınmasına ve aynı zamanda İstanbul'daki hayata bir paydaş olarak katılıyoruz. Bugün de ekonomik savaşın kazanılmasında en önemli unsurlardan biri olan Mesudiye'mizin bu mütevazi ama anlamlı açılışını yapıyoruz. Yöresel ürünlerin açılışını yapıyoruz sizlerle beraber. Bu bizim için büyük bir mutluluk tabii. Şimdi bugün burada açtığım mütevazi mağaza Mesudiye'nin ürünlerini, Ordu'nun ürünlerini İstanbul'a ulaştırarak hem hasret gider hem damaklarımızdaki hasreti oluşturan bir mağaza. Aynı zamanda da daha fazla ürettiğinde de lojistik merkeziyle birlikte, soğuk hava depolarıyla birlikte Akdeniz'den diğer ülkelere ulaştırabilecek bir kaynak. Bu bakımdan olayı biraz büyük düşünmek lazım.
Mesudiye'de birçok projeye imza atıldığını hatırlatan Başkan Güler, Belediye Başkanı İsa Gül'ü tebrik etti.
Yani Osmanlı Sarayı'nın etleri Mesudiye'den gidermiş. Biz de onun için hayvan oteli dahil, bakım merkezi dahil böyle çok ilginç projeleri başlattık Mesudiye Belediye Başkanımızla. Gerçekten çok çalışkan, çok örnek hizmetleriyle ordumuza çok güzel katkılarda bulunan ve bu İstanbul'daki bu güzel çalışmaya da vesile olan kardeşimizi ayrıca özellikle kutluyorum ve bir alkışınızı rica ediyorum İsa Bey için.
Mesudiye Belediye Başkanı İsa Gül ise hem yöresel ürünlerin özlemini duyanlara hem de Mesudiye'de iş kapısı arayanlara yöresel ürünler mağazası ile imkan sunulduğuna dikkat çekti.
Vatandaşımız Mesudiye gittiği anda aramış olduğu ürünlerini istediği yerde bulamıyordu. Yine vatandaş, çiftçimiz ya da iş sahibi geldiğinde biz bu insanlarımıza iş vermekte zorlanıyorduk. Yaklaşık bu üretim olan özellikle unlu mamullerimizi üreten yaklaşık 10 tane kadınımız var. Bu kadınımız da yine evden iş isteyen, bu manada evine ekonomik katkı sunmak isteyen bayanlarımızı aldık ve onlara iş verdik. Aynı zamanda Hayvan çoban bulmakta zorlanıyorduk. Çobanlığın ismini hayvan teknisyeni koyduk ve belediye işçi olarak aldık. Yaylacılık yapıyoruz. Bu yaylacılığı da belediye olarak unutturmuyoruz. Ordu Mesudiye yöresel ürünlerimizi burada tanıtmaktan onur duyuyoruz. Allah nasip kısmet ederse bu mağazalarımızın sayısını çoğaltacağız. Çünkü buradan alınan her ürün doğal, hiçbir katkı maddesi yok ve aldığınızda da birkaç kişiye istihdam alanı oluşturduğunuzu da, çünkü Mesudiye kırsal bir yer. Yazın 100 bin nüfusu olan, kışın 15 bin nüfusu olan kırsal bir ilçe.
AK Parti İstanbul Milletvekili İsmet Uçma da Mesudiye'nin geleceğini daha parlak hale getirmek için yapılacak daha çok şey var dedi.
Yapılması gereken şey şudur. Büyükşehir Belediye Başkanımızın, belediye başkanlarımızın, Ümraniye'deki yerel yöneticilerin ve genel yöneticilerin tamamıyla bu işleri hakikaten bir dayanışma içinde götürüp Mesudiye'nin geleceğini Ümraniye'de daha parlak hale getirmek, dünyanın her tarafında daha parlak hale getirmek.
Kağıthane Belediye Başkanı Mevlüt Öztekin ise hayırlı olsun dileklerinde bulundu.
Ümraniye'de güzel bir Ordu Mesudiye Yöresel Ürünler Pazarı'nın açılışında bir aradayız, birlikteyiz. Ben hayırlı olsun diliyorum. Mesudiye Belediye Başkanımıza katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Açılış konuşmalarının ardından dua okundu.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Kurdele kesme merasimi protokol üyelerince gerçekleştirildi.
Allah hayırlı ve bereketli etsin. Ya Allah, Bismillah.
Hayırlı olsun.
Ardından Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Mesudiye Belediye Başkanı İsa Gül ve beraberindekiler işletmeyi gezerek ürünleri inceledi. İlk mağazasını Mesudiye, ikinci mağazasını Altınordu ilçesinde açan Mesudiye Belediyesi, üçüncü mağazasını İstanbul Ümraniye'de açtı. Başkan İsa Gül ve ekibi dördüncü mağazayı İstanbul Avrupa yakasında açmayı hedefliyor.